Klinik uygulamada her hekim aynı düşünmüyor. Şimdi önce literatürden bahsedeceğim. Daha sonra benim ne yaptım ve ne düşündüğümden bahsedeceğim size. Demet Hanım'ın söylediği gibi genel olarak baktığınızda bir defa literatürde net olarak yüzde kaç azalttığı ile ilgili hormon replasman tedavisinin, bir de hangi hormon replasman tedavisi, bir var sadece progesteronla yapılan, bir östrojen progesteron. Öbürü de diyor ki 3 gün sonra başlarsan %70 daha fena olursun diyor. Şimdi bakın aradaki tutarlılığa. Peki hormon replasman tedavisinin özellikle östrojenin, östrojen koruyuculuğundan bahsediliyor. Östrojenin stroke riskini düşünün diyorum. Bir büyük bardak suya şeker attığınızı, sonra beyin küçülüyor. O yarım bardak suya aynı şekeri atıyorsunuz. Yani hastanın evresi ilerledikçe aslında ilaç düzeyini düşürmek gerekebilir. Hastanın alevli süreci sönünce, alevli derken çok kötü yan etki, yani ölüm riskini bile artırabilir. O yüzden bakın eğer başlanan şey